Merhaba değerli dostlar. Uzun süredir sizinle hasbihal yapmadık. Türkiye'nin gündemi çok yoğun, çok kalabalık ve çok değişken. Kısa bir süre önce birçoğunuzun bildiği üzere bir Karadeniz seyahatimiz oldu. Trabzon, Giresun, Ordu ve Rize'de sokak röportajları yaptık. Bir de bir belgesel çekimi yaptık. Tabi Rize bölümünde gerilimli bir an yaşadık. Ben bu sokaktaki gerilimin, tahammülsüzlüğün, sabırsızlığın, siyasetin üst düzeyindeki yöneticilerin kaynaklandığını düşünüyorum. Bir düşünün bakalım. 1990'lı yıllarda Süleyman Demirel, Profesör Doktor Necmettin Erbakan, Alparslan Türkeş, Bülent Ecevit, Mesut Yılmaz seçim atmosferine girdiğimiz zaman yuvarlak bir masa etrafında toplanır, birbirlerine işte Sayın Yılmaz, Sayın Ecevit, Sayın Erbakan hitap ederek en sert eleştiriyi yapar, kendisine cevap verirlerdi.
Uzunca bir süre sizlerle birlikte olacaklar. Bu akşam bir açık oturum akşamı olacak. Belli bir süreyle kısıtlı olmayan, yani sonu açıkça diyebileceğimiz bir açık oturum olacak bu. Ama yine de herkesi uykusundan etmemek için eminim makul bir süre içerisinde de bu açık oturum sonuçlanacak. Efendim bu turda 10'ar dakikada lütfen cevaplarınızı rica ediyorum. Sayın Mesut Yılmaz, bir yurttaşımızın da sorduğu gibi enflasyonu nasıl düşürecekler dedi. Nasıl düşürmeyi düşünüyorsunuz efendim?
Altyapıda sağlanan bu büyük gelişmenin
Diyecekleri konusunda bir söz de verebilirler mi? Buyurunuz efendim.
Çok teşekkür ederim. Sayın Mesut Yılmaz Beyefendinin konuşmalarını dinledim. Aile bütçesine benzermiş. Çok harcama yapmışız. Altyapı yapmışız. Bu masraflara dikkat edilecekmiş. 5 senede %10'a inecekmiş. Bunlar samimi konuşuyorum. Herkese saygım çok büyük, çocuk masalıdır. Önce bir defa 8 seneden beri iş başındasınız. Nereden nereye indirdiniz de kim size itimat edecek de bundan sonra %10'a indireceğim 5 sene içinde diyeceksiniz. Bu söylenen sözlerin hiçbirisiyle bu meseleler hallolmaz. Önce meselenin temeline inmek mecburiyetindeyiz. Bakınız, dünyada komünizm iflas etmiştir.
Evet Sayın Demirel.
Ben enflasyon olayı üzerindeki düşüncelerimi söyleyeceğim. Doğrudur. Türkiye'nin birinci sorunudur enflasyon. Hakikaten bugün <clears throat> enflasyon dediğiniz halk günlük yaşar. Halkın birinci sorunu geçim sıkıntısıdır.
Sabahleyin kahvaltı edecektir, öğleyin yemek yiyecektir, akşam yemek yiyecektir.
Demirel. Evet Sayın Ecevit, sizin bu konuda getireceğiniz reçete nedir enflasyon konusunda?
Enflasyonu önlemek için tabii öncelikle akla gelen bir takım mekanik düzenlemeler, önlemler vardır. Enflasyonu önleyebilmenin mekanik önlemlerini küçümsemiyorum ama onun dışında bir de üretimi arttıracak, üretken yatırımları arttıracak.
<clears throat> Teşekkür ederim. <clears throat> Biraz bekledim ama değerli parti liderlerinin konuşmalarından yararlandığımı sanıyorum. Enflasyon, hayat pahalılığı, geçim sıkıntısı. Türkiye'de bugün büyük kitle için, büyük halk kitlesi için yaşam dayanılmaz bir zorluk gösteriyor. Ve bunun o kadar umutsuzluk doğurduğunu görüyoruz ki bundan kurtuluş da olamaz. Kim gelse bu devam eder.
Maalesef son 20 yılda böyle bir özelliğimiz kalmadı. Bir bakıyorsunuz iktidardaki partinin temsilcileri ve ortakları muhalefete illet zillet, PKK ile beraber vatan haini, düşman gibi sert ifadeler kullanıyorlar. Diğer tarafta muhalefetin de burada söylemek istemiyorum. Yine Sayın Kılıçdaroğlu'nun bazı ifadeleri hoş değil. Ortak akılla siyaset yapmak lazım. Siz karşı tarafa illet zillet derseniz o da size başka bir şey söyler. Netice itibariyle empati yapmak gerekiyor. Karşımdakine bu şekilde hitap edersem o bana ne der diye düşünmek lazım. Değerli dostlar, Rize Meydanı'nda İstanbul Times TV özel YouTube ve İstanbul Times Haber YouTube kanalı olarak sokak röportajları yapıyorduk. Sorduğumuz soru şu. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz? Bu birinci sorumuz. İkinci sorumuz da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan deyince aklınıza ne geliyor? Üçüncü sorumuz da Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor? Rizeli bir teyzemiz 15 sene AK Parti'ye hizmet ettiğini, ancak son yıllarda hayatın çok pahalılaştığını, geçinemediğini, AK Parti'nin umutlarını yıktığını ifade ederek bir eleştiride bulundu. Başka bir erkek arkadaşımız da geldi, dedi ki ben AVM'de asgari ücretle çalışıyordum. Benim 2 tane evladım var. Bu kış günü işsiz kaldım. Oyu bugüne kadar AK Parti'ye veriyordum ama bundan sonra nasıl vereyim, ben ne yapayım dedi. Serzenişte bulunuyordu. Tam bu arada bir tane beyefendi çıktı. Siz İstanbul'dan gelmişsiniz. Ben burada reisimi tartıştırmam. Siz gidin İstanbul'daki otobüsleri çalıştırın. Siz kim oluyorsunuz? Rizeler lan siz nasıl Rizelisiniz tarzı ortamı gerici, galeyana getirici, bizi linç ettirici ifadelerinde bulundu.
Çok şükür ki başka bir Rizeli arkadaşımız da çıktı ortaya. Sen ne demek istiyorsun dedi. Gazetecidir, sorusunu sorar cevabını alır dedi. Sen karışamazsın dedi, cevap verdi. Sağ olsun bizim Rize'de çıkana kadar da bizi takip etti. Karakolluk bir durum olursa, mahkemelik bir durum olursa ben sonuna kadar burada yaşanan şahitlik yaparım dedi. Bizi sahiplendi. Ben çok teşekkür ederim.
Kalkandere Yolbaşı köyündenim. Kulaklarım ağzıma buraya. Şimdiden iyi miyim? 15 sene kadın kollarına çalıştım. Evet. Ha buradan oraya giderken dernek baston elime 700 milyon saydım, 700 milyon.
Sen de yanıma gel abi, yanıma gel beraber konuşalım.
Adam anlatsın derdini, hala anlatsın derdini.
Evet. 700 milyon saydım da maskesizim deyine. Ondan sonra daha maskesiz cezan görmedi mi? Gördü.
Siz 15 sene mi çalıştınız AK Parti'ye?
Evet, evet.
Şu an kızgın mısınız? Niye kızgınsınız?
Görmüyor musunuz? Görmüyor musunuz?
Uçuyoruz. Yollar, barajlar, köprüler.
Ulan çokalek almaya para yok.
Zor mu hayat?
Evet, çok zor da, çok zor da bu Müslümanlar. Bu haberdik iyi olacak yine. Bu haberdik
Kötü mü? Kötü mü Türkiye şu an?
Türkiye bitmiş, bitmiş.
Sizden önce birisi de uçuyoruz dedi.
Ha?
Barajlar var, yollar var.
Baraj ekmek vermiyor ki. Ha, baraj mı yedi?
Sana gelirim abi.
Baraj mı yiyecek?
Evet.
Ben Sayın Cumhurbaşkanıma Rize'den sesleniyorum.
Abla git dur.
Benim 3 tane çocuğum var. Ben asgari ücretten Rize'de AVM'de çalışıyordum. Beni mesela şu anda işten çıkardılar. Tayyip Erdoğan dedi ya, faizleri indireceğiz. İşverene yardımcı olacağız, kredi alacak, istihdam sağlayacak. Ama ben şu anda işimden oldum.
Bunu onunla bağlama.
Rize'nin meydanında Çünkü.
Tamam abi.
Git İstanbul'u tartış.
Tamam abi.
Bak git İstanbul. Beni çekme kardeşim, beni çekme. Git İstanbul'u, otobüsü çalıştıramıyorsun.
Yok konuşuyorsun.
Metroyu çalıştıramıyorsun.
Ona sorduk. Haklısın.
Suyu çalıştıramıyorsun. Git İstanbul'u çalıştır kardeşim.
Tamam ona sorduk.
Burası Rize.
Tamam.
Sen adama niye müdahale ediyorsun?
Ben reisimi burada tartıştırmam.
Adam demokrasi istediği gibi tartışır.
Gel tartış o zaman.
Abicim.
İstediği gibi tartışır.
Abicimi bırak. Ne biçim Rizelisiniz lan siz?
Hadi be. Tartışır. Vatandaş konuşacak ne demek yani?
Bak işine. Hadi.
Hadi.
Ne oldu? Nereden geliyorsunuz buraya?
Vatandaş konuşur.
Yekme.
Sen nesin ya?
Allah Allah ya.
Diktatör müsün bu ülkede?
Ya yerim hepiniz ya.
Diktatör müsün? Değil.
Gelmişsiniz. Ya bak işine lan.
Ya ne hadi.
Rize'nin meydanında ne işin var? Lan.
Hayret bir şey ya.
Adamlar İstanbul'dan gelmiş. Burayı tartışıyorlar lan.
Vatandaş konuşacak.
Hayır.
Nedir bu olay?
İstanbul'a tartış.
Biz yapmıyoruz bir şey ya.
Git İstanbul'a tartış.
Vatandaşa soru soruyoruz o kadar.
Ulus akraba mısın sen ya?
İki tane vatandaş birbirine mi koymak amacınız?
Hayır hayır öyle bir şeyimiz yok.
He?
Hayır.
Yazıktır ya.
Ortalığı karıştırmayın hadi.
Şu memleket hep beraber ayrı diye mi bunları yapıyorsunuz?
Konuşulmaz. Bu kadar basit.
Hayır hayır ben bir şey yapmıyorum abi.
Nedir bu?
Kaldır. Rize'nin meydanında reis öyledir, reis böyledir. Yok Türkiye öyledir, Türkiye böyledir. Lan 20 sene önceye bir bakın lan. 20 sene önceye bir bakın.
Siz niye bir sene önce yoktunuz? Şu anda geldiniz.
Hastaneye, okula gidemiyorduk.
Dolar çıkmış bilmem ne olmuş diye.
Ha eksik var mı? Var. Gelin beraber düzeltelim.
Eyvallah.
Tartışalım. Ama öyle eleştiri yok.
Eleştiri yok. Kim ne derse desin.
Şu anda diyorum.
Hadi eyvallah, kusura bakmayın.
Bir emekçiye, bir insana kameraların önünde, velev ki kamera önü olmasın bile, onurunu, gururunu zedeleyici davranışlarda bulunamaz. Duayen bir gazetecinin tokat atması kabul etmiyoruz. Muharrem Sarıkaya yakışmadı. Kendi adıma, derneğim adına ve kurumuna bunu kınıyorum. Bununla böyle geçelim. Bizim kesinlikle sürekli söylüyorum. Aslında bu bile doğru bir şey değil. Kendimizi ifade etmeye çalışmamız. Biz gazeteciyiz. A partisinin, B partisinin basın organı değiliz. Sorumuzu sorarız. Gelecek cevaba küfür, hakaret olmadığı sürece yayınlarız. Takdiri kamuoyuna bırakırız. Tabii çok güzel yorumlar aldık. Bütün Rize'leri suçlayan yorumlar da var. Biz onlara katılmıyoruz. Yani fevri bir çıkışı bütün Rize'lere mal edemeyiz. Benim Karadeniz'i çok sayıda arkadaşım, dostum mevcut. Oradayken fotoğraf attım birkaç kişiye. Hemen konum at, evimin anahtarını göndereyim. Lütfen benim evimi şenlendir, evimde kal. Trabzon'da hakeza, Giresun'da hakeza, Ordu'da hakeza. Netice itibariyle kendini bilmez birisinin bizi linç ettirmek için söylediği sözler, sarf ettiği ifadeler kesinlikle bütün Rize'lere mal edilemez. Orada öyle bir şey yaşadık, onu söylemek istiyorum. Birçoğunuzun son birkaç günde dinlediği üzere Ciner Medya Grubu'nun, yani Habertürk Gazete ve Televizyon Ankara temsilcisi, tecrübeli gazeteci Muharrem Sarıkaya'nın Gaziantep Belediye Başkanı Sayın Fatma Şahin'le yapmış olduğu bir söyleşide yaşanan arızayı gidermek için çaba sarf eden İhlas Haber Ajansı Gaziantep muhabiri Ahmet Demir kardeşimize sert bir şekilde tokatla vurması ve akabinde de hiçbir şey olmamış gibi eski Aile ve Politika Bakanı Fatma Şahin'in de orada tepki göstermeyip konuşması ben şiddetle kınıyorum. Evet, Sayın Fatma Şahin de özür diledi. Sayın Muharrem Sarıkaya da özür diledi. Özür tabi erdemli insanların yapacağı bir iş. Bunu doğru buluyorum. En azından zararın neresinden dönerseniz kârdır. Ancak yapılanı da kesinlikle kabul etmediğimizi ifade etmek istiyoruz. Aynı zamanda İstanbul Gazeteciler Derneği Başkan Yardımcısıyım. Başkanımız Mehmet Mert'in önderliğinde yapmış olduğumuz basın açıklamasında bu durumu kınadık. Kınıyoruz da, kınayacağız da. Yani hiçbir kimse ne olursa olsun bir emekçiye, bir insana kameraların önünde, velev ki kamera önü olmasın bile, onurunu, gururunu zedeleyici davranışlarda bulunamaz. Duayen bir gazetecinin tokat atması kabul etmiyoruz.
Muharrem Sarıkaya yakışmadı. Kendi adıma, derneğim adına ve kurumuna bunu kınıyorum. Bununla böyle geçelim. Arkadaşlar, İstanbul Times TV özel YouTube ve İstanbul Times TV haber kanalı olarak biz güzel çalışmalar yapıyoruz. Biz kamuoyunun sesi olmaya çalışıyoruz. Hiçbir derneğin, vakfın, partinin, grubun, kuruluşun arka bahçesi değiliz. 14 yıldır gücümüz yettiği oranda bunu yapmaya çalıştık, yapıyoruz, yapacağız da. Biraz da abonelerimizde serzenişte bulunmak istiyorum. 200 bine yakın abonemiz var. Biz baktığımız zaman bunun %20'si aktif, %80'i sadece seçim dönemlerinde ortaya çıkıyor. Biz isteriz ki en azından %60-70'i aktif olsun. Çünkü emek harcıyoruz, para harcıyoruz. Gerçekten büyük sıkıntılarla video üretip yayınlıyoruz. Ürettiğimiz videoların en az 100 bin izlenmesi gerekir ki vermiş olduğumuz emek kendisini kurtarsın. Yani 30 bin 40 bin izlenen videolar bizi tatmin etmiyor. Ben özellikle özgür mecralarınıza sahip çıkmanızı istiyorum. Bu konuda bunu da böyle geçirmek istiyorum. Son dönemlerde bizim gibi sokak röportajı yapan YouTube kanallarına biraz önce bahsettim. Siyasetin üst katmanlarında kullanılan sert dil maalesef sokaklara yansıyor. Antalya merkezli YouTube yayını yapan 3-4 tane arkadaşımıza karşı yapılan muameleyi ben kesinlikle kabul etmiyorum, onaylamıyorum, reddediyorum. Şimdi o arkadaşlarımız kaba güç kullanmamışlar, silahlı güç kullanmamışlar, küfür etmemişler. Kendi ellerindeki imkanlarıyla bir eleştiri hakkı kullanmışlar. Eleştiri yanlış doğru bilmiyorum. Ona yorum da yapmak istemiyorum. O yargının işi, mahkemelerimizin işi. Hiçbir kimse baskıyla, zorla susturulmamalı. Eğer fikriniz, düşünceniz varsa elinizde medya grupları var, sizlerin de YouTube kanalları var. Çıkarsınız, cevap verirsiniz, çürütürsünüz. Bunu da böyle geçiyorum. Tabi bazen bize yazıyorlar yorumlarda. Ya işte sert eleştirilere karşılaşıyorsunuz. Hatta bazen böyle tartaklanma ortamları oluyor. Değer mi? Niye yapıyorsunuz? Ben de onlara şunu söylüyorum. Deniz ne kadar dalgalı olursa olsun martı sevdiği denizden vazgeçmez. Bizim de o misal. Biz bu işi seviyoruz. Para pul içinde yapmıyoruz bu işi. Amacımız halkımız duygularını, düşüncelerini tarafsız, özgür ve bağımsız bir şekilde diğer insanlara ulaştırabilmeli. Kim ne derse desin artık ulusal kanallar belli bir grubun, partinin, cemaatin diyelim, derneğin diyelim arka bahçesi olmuş durumda.
Genç kuşak başta olmak üzere insanların büyük kesimi artık o kanalları izlemiyor. Gelecek YouTube kanallarında, Instagram'da, Twitter'da, YouTube'da, özetle sosyal medyada. Kısa bir süre önce eski başbakanlardan Adalet ve Kalkınma Partisi yani Cumhur İttifakı'nın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı ki kendisini çok sever sayarım, Binali Yıldırım Bey de açıkladı. Sosyal medyayı verimli, güzel kullanan insanlar her alanda başarılı olur dedi. Ben de buna katılıyorum. İstanbul Times herkes için var. İyi seyirler. Hoşça kalın, dostça kalın. Evet.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.